Jennifer Armentrout, Obsidiyen üçüncü Bölüm. İnternetimin bağlanması seksi bir çocuğun popoma bakıp telefon numaramı istemesinden daha çok mutlu etti beni. Çarşamba olduğundan ölümcül dokunuşa sahip bir yakışıklıyı anlatan bu konuda boş çıkmazdı. Genç yetişkin romanı için çarşambayı bekleyin yazdım. Uzun zamandır ortalıkta görünmediğim için özür diledim. Yorumları yanıtladım. Sevdiğim birkaç bloğu okudum. Eve dönmek gibi bir şeydi bu. Katie diye bağırdı annem merdivenlerden. Arkadaşın Dee geldi. Geliyorum diye bağırarak cevap verdim ve dizüstü bilgisayarımı kapattım. Basamakları atlayarak indim ve Dee ile Nalburun yolunu tuttuk. Burası Damon'un e, söylediği gibi Foodland'in yanında falan değildi. Öndeki o iğrenç çiçek tarhını düzenlemem için her şey vardı burada. Eve dönünce ikimiz de bir çuvalın ucundan tuttuk ve bagajımdan dışarı sürükledik. Çuvallar şaşılacak derecede ağırdı. Hepsini bagajdan dışarı çıkardığımızda terden sırılsıklamdık. Bu çuvalı çiçek tarhına taşımadan önce içecek bir şey ister misin diye sordum. Kollarım acıyordu. Ellerini birbirine sürttü ve başıyla onayladı. Ağırlık kaldırmak, e, ağırlık kaldırmak gerek. Eşya taşımak berbat bir iş. İçeri girdik ve buzlu çay aldık. Spor salonuna kaydolmayı unutturma bana diye espri yaptım, çelimsiz kollarımı ovuşturarak. Diye güldü ve tere batmış saçlarını bükerek başında topuz yaptı. Suratı pancar gibi ve yorgunluktan bile hala muhteşem gözüküyordu. Bense seri katile benzediğimden emindim. En azından ciddi bir zarar vermeyecek kadar zayıf olduğumu artık biliyorduk. Hmm, Peterman, bizi spordan aldığımız, anladığımız şey çöp bidonunu toprak yolunun sonuna kadar sürüklemek ya da saman taşımaktır. Yani küçük kasaba hayatımın yayan, yavanlığı hakkında espri yaparken kafamdan Dee için bir toka çıkardım. Maksimum on dakika içinde kalmıştık, on dakika içeride kalmıştık ama tekrar dışarı çıktığımızda bütün toprak ve mal çuvalları verandanın yanına yığılmıştı. Şaşkın bir halde Dee'ye göz attım. Buraya nasıl geldi bunlar? Dizlerin üzerine çöküp yabani otları yolmaya başladı. Muhtemelen kardeşimdir. Damon mu? Başıyla onayladı. Teşekkür beklemeyen bir kahramandır o. Teşekkür beklemeyen kahraman diye mırıldandım. Pek akla yatkın gelmiyordu. Çuvalların havalanıp kendi kendilerine buraya gelmesi daha inandırıcıydı. Dee'ye ben hiç beklemediğim bir enerjiyle yabani otlara saldırdık. Yaban otu yolmanın öfkeyi boşaltmanın mükemmel bir yolu olduğunu düşünmüşümdür hep. Dee'nin hızlı hızlı hareketleri bunun bir göstergesi ise öfkelendiği çok şey vardı. Öyle bir erkek kardeşi varken buna hiç şaşırmıyorum. Daha sonra Dee pürüzlenmiş tırnaklarına baktı. Ah, manikürüm gitti. Kocaman gülümsedim. Sana söylemiştim, eldiven takman gerekirdi. Ama sen takmıyorsun.
Topraklanmış ellerini kaldırıp yüzümü buruşturdum. Evet ama ben alışkınım, diye omuz silkti ve gidip bir tırmık aldı. Eteği ve bahçıvan modasında son furya olduğunu iddia ettiği bilekten bağlı apartman topuklu ayakkabılarıyla komik görünüyordu. Tırmığı sürükleyerek bana doğru getirdi. Yine de eğlenceli. Alışveriş yapmaktan iyi mi? Diye takıldım. Bunu ciddi ciddi düşünüyor gibiydi. Yüzünü buruşturdu. Evet, daha dinlendirici. Öyledir. Böyle şeyler yaptığımda hiçbir şey düşünmem. Güzel olan da bu. Tırmıkla tarhtaki bozulmuş malcı temizlemeye başladı. Bunu düşünmemek için mi yapıyorsun? Doğrulayarak bir malt çuvalı daha açtım. Bu soruya nasıl cevap vereceğimi bilemiyordum. Babam böyle şeyler yapmayı severdi. Bitkilerden iyi anlardı. Eski evimizde avlumuz falan yoktu ama balkonumuz vardı. Orada birlikte bir bahçe yapmıştık. Babana ne oldu? Annenle baban boşandılar mı? Dudaklarımı birbirine bastırdım. Onun hakkında pek konuşmazdım. Hem de hiç. İyi bir adamdı. Müthiş bir babaydı. Başına gelenleri hak etmiyordu, diye durakladı. Üzgünüm, beni ilgilendirmez. Hayır, sorun değil. Ayağa kalktım. Tişörtümdeki toprağı silkeledim. Yukarı baktığımda diye tırmığı var verandaya yaslıyordu. Birden sol kolunun tamamı bulanıklaştı. Arkasından parmaklıkları görebiliyordum. Gözlerimi kırpıştırdım. Kolu yeniden katı bir hal aldı. Katie, iyi misin? Kalbim güm güm atarken gözlerim önce yüzüne, sonra tekrar koluna çevirdim. Tek parçaydı. Bu harikaydı. Evet, iyiyim. Şey, babam hastalandı. Kanser. Ölümcüldü. Beyin kanseriydi. Baş ağrıları oluyordu. Hayaller görüyordu. Yutkundum. Bakışlarımı kaçırdım. Benim gibi mi hayal görüyordu? Ama bunun dışında teşhise kadar iyiydi. Kemoterapi ve radyoterapiye başladılar ve her şey öyle çabuk kötüleşti ki iki ay sonra öldü. Ah tanrım Kate, çok üzüldüm. Benzi sararmış, sesi alçaktı. Bu korkunç. Sorun değil. Zorla gülümsedi. Zorla gülümsedim. Yaklaşık üç yıl önceydi. Annem bu yüzden taşınmak istedi. Yeni bir başlangıç falan filan. Gün ışığında gözleri parladı. Seni anlıyorum. Birini kaybetmeye zamanla alışılmıyor, değil mi? Hayır. Başına gelmiş gibi konuşuyordu ama daha ben sormadan evinin kapısı açıldı. Mideme kramp girdi. Yo, olamaz diye fısıldadım. Diye arkasına dönüp içini çekti. Bakın kim gelmiş. Saat biri geçiyordu ve Damon yataktan daha yeni kalkmışa benziyordu. Kotu buruşuk, saçı başı darmadağındı. Telefonda biriyle konuşuyor, bir yandan çenesini sıvazlıyordu. Bir de tişört giymiyordu. Tişörtü yok mu bunun? Diye sordum bir kürek alırken. Maalesef olduğunu sanmıyorum. Kışın bile yok. Her zaman etrafta yarı çıplak gezer, inledi. Tenini bu kadar çok görmek zorunda olmam iğrenç. Iy.
Onun için iğrençti. Benim içinse kahrolası seksiydi. Stratejik noktalarda bir sürü delik, güzel bir vücut, iğrenç tavırlar. Seksi erkeklerin kutsal üçlüsüydü bunlar. Damon telefonla otuz dakika kadar konuştu. Varlığının boğucu bir etkisi vardı. Onu görmezden gelmenin imkanı yoktu. Sırtım ona dönükken bile imkansızdı bu. Beni izlediğini hissedebiliyordum. Omuz başlarım onun keskin bakışları altında tatlı bir şekilde ürperdi. Bir keresinde göz attım ama gitmişti. Sonra da üzerinde bir tişörtle geri döndü. Kahretsin, manzarayı hemen özlemiştim. Damon kaslı kasıla kasıla yürüyüp kız kardeşinin omuzuna adaleli kollarını koyduğunda ben taze toprağa hafifçe vuruyordum. Kız eğilip bükülerek kurtulmaya çalıştı ama Damon onu kendine çekti. "Ne haber kardeşim?" diye gözlerini devirdi ama ağzı kulaklarındaydı. Erkek kardeşine bakarken gözlerinde bir kahramana duyulan hayranlığın ifadesi belirdi. "Çuvalları taşıdığın için sağ ol." "Ben taşımadım ki," diye gözlerini devirdi. "Tabii ki ya, ahmak. Bu hiç hoş değil." Gülümseyerek onu daha yakına çekti. Gerçekten gülümsüyordu ve bu ona yakışıyordu. Bunu daha sık yapmalıydı. Sonra bana baktı ve sanki benim orada kendi avlumda olduğumu yeni fark etmişçesine gözlerini kıstı. Yüzündeki gülümsemeden eser kalmadı. "Ne yapıyorsun?" Başımı eğip kendime baktım. Toprak içinde olduğumu ve etrafımda bir sürü bitki olduğunu düşünün, düşünülünce bu oldukça barizdi. "Çiçek tarhını sana sormadım." Kırmızı suratlı bir kız kardeşine döndü. "Sen ne yapıyorsun?" Yine sinirlerim bozmasına izin vermeyecektim. Omuz silktim ve bir saksı bitkisi aldım. Bitkiyi kabından çekerek köklerini söktüm. "Çiçek tarhı için ona yardım ediyorum, kibar ol," diye kardeşinin midesine bir yumruk attıktan sonra kendini kurtardı. "Ne yaptık baksana, galiba gizli bir yeteneğim varmış." Damon bakışlarını benim peyzaj e, şaheserime çevirdi. Eğer şu anda hayalimdeki işi seçmem gerekirse peyzaj tasarımı yapıp açık havada çalışmayı seçerdim. Tamam, vahşi doğada berbattım ama ellerimi toprağın derinliklerine soktuğumda harikalar yaratıyordum. Bununla ilgili her şeyi seviyordum. Getirdiği o uyuşukluğu, her şeyin zengin olmasına ve toprak kokması, azıcık suyla taze toprağın solmuş ve ölmeye yüz tutmuş varlıkları yeniden canlandırması. Üstelik bu işte iyiydim. T L C'deki hiçbir programı kaçırmazdım. Güneşe daha çok ihtiyaç duyan bitkileri ve gölgede serpilen nereye koy, serpilenleri nereye koymam gerektiğini bilirdim. Derinlik etkisi oluşturmak için uzun boylu, yapraklı ve güçlü bitkiler arkaya, çiçekler öne yerleştirilirdi. Tek yapmam gereken toprağa koymaktı. Bingo! Damon tek kaşını kaldırdı. Karnıma kramp girdi. Ne? Omuz silkti. Hoş. Galiba. Hoş mu? Damon'ın sesi kulağa benim hissettiğim kadar gücenmiş gel- geliyordu. Hoş demek az kalır. Muhteşem iş çıkardık. Şey, Katie muhtemelen bir iş çıkardı.
Muhteşem bir iş çıkardı. Ben sadece ona gerekenleri verdim işte. Boş zamanlarında bunu mu yapıyorsun? Diye sordu kız kardeşini duymazdan gelerek. Hayrola? Lütfedip benimle konuşmaya karar mı verdin? Gergin bir şekilde gülümseyerek bir tutam malç aldım, alıp serptim. Elimle karıştırdım, tekrarladım. Evet, hobi gibi bir şey. Seninki ne? Yavru köpekleri tekmelemek mi? Bunu kız kardeşimin önünde söyleyebileceğimi hiç sanmıyorum diye cevap verdi ve yüzünü yırtıcı bir ifadeyle. Iy, dedi, diye yüzünü buruşturdu. Kafamda canlananların tümü sansürlüktü ve yüzündeki kendini beğenmiş ifadeden onun da bunu bildiğini anlayabiliyordum. Biraz daha malç aldım. Hiçbiri de bu kadar bayık değil diye ekledi. Dona kaldım. Parmaklarımdan kırmızı ardıç parçaları süzüldü. Neresi bayıkmış bunun? İfadesi bunu cidden açıklamam gerekiyor mu diyordu. Tamamen bahçe işleri dünyanın en havalı işi olmayabilirdi. Bunu biliyorum ama bayık da değildi. Dee'nin hatırını kırmamak için çenemi tuttum ve malcı yaymaya başladım. Dee kardeşini itti ama çocuk kıpırdamadı. İğrençleşme lütfen. İğrençleşmiyorum diye yaptığını inkar etti. Kaşlarımı kaldırdım. Ne oldu? Dedi Damon. Bir şey mi söyleyeceksin kedicik? Bana asla kedicik demeni istemediğimi söylemek dışında mı? Hayır. Malcı düzleştirdim. Sonra ayağa kalkıp eserime hayranlıkla baktım. Ağzım kulaklarımda diye döndüm. Galiba iyi iş çıkardık. Evet. Kardeşini tekrar eve doğru itti. Çocuk hala yerinden kıpırdamıyordu. İyi iş çıkardık. Bayık falan ama. Hem biliyor musun? Bayık olmayı seviyorum ben. Damon yeni dikiş, dikilmiş çiçeklere baktı. Sanki bilim deneyi için onları iyice inceliyordu. Hem bence bayıklığımızı bizim evin önündeki çiçek tarhana da taşımalıyız diye devam etti. Gözleri heyecanla parıldayarak dükkana gidip malzeme alabiliriz ve sen evimize gelemez diye çıkıştı Damon. Kız kardeşine dönerek ciddiyim. Sesinde nefrete, şaşıra, nefrete şaşarak bir adım geriledim. Ama Dee şaşırmamıştı. Narin ellerini yumruk yaptı. Çiçek tarhana çalışırız diye düşünmüştüm. Son baktığımda çiçekleri evin içinde değil dışındaydı. Umurumda değil. Onu orada istemiyorum. Damon böyle yapma diye fısıldadı Dee. Gözleri yaşlarla dolarak lütfen onu sevdim. İnanılmaz bir şey oldu. Damon yüzü yumuşadı. Dee lütfen diye sordu Dee tekrar en sevdiği oyuncağı isteyen küçük bir kız gibi. Boynun ne kadar uzun olduğunu düşünülürse bunun izlemesi acayipti. Kız kardeşini arkadaş hasretiyle yanıp tutuşan birine çevirdiği için Damon'ı tek, pek tekmelemek istiyordum. Kollarını kavuşturarak sessizce küfretti. Dee, senin arkadaşların var. Aynı şey değil, sen de biliyorsun. Hareketleri Damon'ınkileri taklit ediyordu. Farklı. Damon bana göz attı ve dudağın, dudağı kıvrıldı. Elinde hala kürek olsa kafasına fırlatmış olabilirdim. Onlar senin arkadaşların değil. Senin gibiler. Onun gibi biriyle arkadaş olmana gerek yok.
O noktaya kadar sessiz kalmıştım çünkü neler olduğunu hakkında hiçbir fikrim yoktu ve Dee'yi üzecek bir şey söylemek istemiyordum. Öküz de olsa sonuçta onun erkek kardeşiydi ama bu, bu çok fazlaydı. Artık benim gibi biri derken ne demek istiyorsun? Başını yana eğdi ve uzun, sol, uzun bir soluk verdi. Kız kardeşinin bakışları gergin bir şekilde bana doğru bir bana bir ona doğru çeviriyordu. Hiçbir şey demek istemedi. Saçmalık diye mırıldandı. Şimdi ben ellerimi yumruk yapmıştım. Senin derdin ne ya? Damon bana döndü. Yüzünde tuhaf bir ifade vardı. Sen, ben mi senin derdinim? Öne bir adım attım. Seni tanımıyorum bile. Sen de beni tanımıyorsun. Hepiniz aynısınız. Yüzünde bir kas seyirdi. Ne seni tanımama gerek var ne de bunu istememe. Öfkeyle ellerimi iki yana açtım. Bu bana da uyar ahbap. Çünkü ben de seni tanımak istemiyorum. Damon, dedi Dee. Kardeşinin kolunu tutarak kes şunu artık. Beni izlerken pişmiş kelle gibi sırıtıyordu. Kız kardeşimle arkadaş olman hoşuna gitme, hoşuma gitmiyor. Aklıma gelen ilk lafı söyledim. Muhtemelen ne hoş olanı, ne hoş, en hoş olanı değildi ve normalde hemen karşılık verecek türden biri değildim ama bu herif sinirime dokunuyor, beni öfkeden küplere bindiriyordu. Neyin hoşuna gittiğini zerre kadar umurumda değil. Bir an önce Dee'nin yanında dururken göz açıp kapayıncaya kadar tam önümde dikilmişti. Tam önümde derken ciddiyim. Bu kadar hızlı hareket etmiş olamaz, imkansızdı bu ama buradaydı işte, tepemde dikilmiş bana bakıyordu. Sen, sen nasıl geldin buraya? Geriye bir adım attım ve ne diyeceğimi bilemiyorum. Gözlerindeki yoğunluk tüylerimi ürpertiyordu. Kahretsin. Beni dikkatle dinle, dedi. Öne bir adım, adım atarak. Geriledim ve ta ki sırtımı uzun ağaçlardan birine biraz vuruncaya kadar üzerime yürümeye devam etti. Damon başını aşağı eğdi. Acayip yeşil gözleri bütün dünyamı doldurmuştu. Vücudunda dalga dalga ısı yayılıyordu. Sana bunu son kez söyle, bir kez söyleyeceğim. Eğer kardeşimle bir şey olursa sen o zaman... Durdu. Bakışlarını aralanmış, aralanmış dudaklarıma çevirirken derin bir nefes aldı. Nefesim tıkandı. Gözlerinde bir pırıltı belirdi ve oradaki her neyse gözlerini kısarak sakladı. Yine zihnimde o görüntüler belirdi. İkimiz. Sıcak ve terli. Dudağımı ısırdım ve yüzümü ifadesizleşmeye çalıştım ama yüzünde sinir bozucu derecede ukala bir ifade belirince ne düşündüğümü görebildiğini bir kez daha anlamıştım. Yüz ifadesi sinir bozucu olana da, olanın da ötesindeydi. Çok pissin kedicik. Gözlerimi kırpıştırdım. İnkar et, inkar et, inkar et. Ne dedin? Pis diye tekrarladı. Sesi o kadar alçaktı ki Dee'nin onu duyamadığını biliyordum. Her yerin pis içinde. Ne kastettiğimi sandın ki? Hiçbir şey, dedim. Geri çekilmesini dileyerek. Damon'un bu kadar yakında olmasının rahatlatıcı olduğunu söylenemezdi. Bahçeyle uğraşıyorum. Bahçede çalışırken pislenirsin. Dudakları seyirdi. Pislenmenin çok daha eğlenceli yolları vardır. Sana gösterecek değilim tabii ki.
Bütün bu o yolları yakından bildiği hissine kapıldım. Yanaklarım kızardı. Kızarıklık boynumdan aşağı indi. Gübrenin içinde yuvarlanmayı yeğlerim. Damon tek kaşını kaldırdı. Sonra da arkasına döndü. Matthew'u araman gerek, dedi kız kardeşine. Hemen, şimdi, beş dakika sonra falan değil. Gözlerim fal taşı gibi açık ve kıpırdamadan ağaca dayalı bir şekilde kaldım ta ki evine girip kapıyı kapatarak gözden kaybolana kadar. Yutkundum. Perişan haldeki Dee'ye baktım. İşte benim, işte dedim. Bu biraz fazla. Dee basamaklara çöktü. Yüzünü ellerinin arası, arasına aldı. Onu gerçekten seviyorum. Hem de çok. O benim kardeşim. Tek. Sözünü tamamlamadı. Başını kaldırdı. Ama öküzün teki. Öyle olduğunu biliyorum. Hep böyle, hep böyle değildi. Dilim tutulmuş ve bir hayli ona bakıyordum. Kalbim hala güm güm atıyor, deli gibi kan pompalıyordu. Beni serseme çevire, çevir, çevirenin korku mu yoksa adrenalin mi olduğunu bilmiyordum. Nihayet ağaçtan ayrılıp diye yaklaştım. Korkmuyorsam da korkmalı mıyım diye merak ediyordum. Onunla arkadaş olmak zordur diye mırıldandı. Ellerine bakarak herkesi kendinden uzaklaştırır. Vay canına, acaba neden? Gerçekten de bunu merak ediyordum. Aşırı sahipleniciliği biraz alışılmışın dışındaydı. Ellerim hala titriyordu ve gitmiş olmasına rağmen onu yaydığı sıcaklığı hala hissedebiliyordum. Çok heyecan vericiydi bu. Maalesef. Ama çok üzgünüm. Çok ama çok üzgünüm. Basamaklardan zıplayarak kalktı. Ellerini açıp kapatıyordu. Sadece aşırı korumacı biri. Anlıyorum da ben de sana sıkıntılık etmeye çalış, çalışan, sarkıntılık etmeye çalışan herifin teki falan değilim ki. Kocaman gülümsedi. Biliyorum ama çok endişeleniyor işte. Seni tanıyınca sakinleşecektir biliyorum. Bundan hiç emin değildim. Lütfen seni de kaçıracağın, kaçırdığını söyleme bana. Kaşlarını çatarak önüme dikildi. Biliyorum. Belki de benimle takılmanın bunlara değmeyeceğini. Hayır, sorun değil. Ellerimi yan, alnımda gezdirdim. Beni kaçırmadı, kaçırmayacak da. O kadar rahatlamış gözüküyordu ki yere çökeceğini sandım. Güzel. Gitmem gerek ama bunu telafi edeceğim, söz veriyorum. Omuz silktim. Telafi edecek bir şey yok. Kardeşin senin sorunun değil. Yüzünde garip bir ifade belirdi. Aslında biraz öyle sarı sayılır. Sonra konuşuruz, tamam mı? Başımla onayladım ve eve gidişini izledim. Boş çuvalları aldım. Neydi bu şimdi? Hayatımda hiç kimse, hiç kimse bana bu kadar güçlü bir şekilde en antipati duymamıştı. Başımı iki yana sallayarak çuvalları çöpe attım. Damon seksiydi ama dallamanın teki, tekiydi işte. Belalı bir tipti. Ayrıca diye söylediklerimde samimiydim. Kız kardeşiyle arkadaş olmamam, olmamam için gözümü korkutamayacaktı. Bununla baş etmesi gerekiyordu. Ben bir yere gitmeyecektim.